Re, re, si, do, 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 si. Re gitmiyor. Birinci çaldığımızda birinci dolap çalacağız. Yani birinci la, si, do, re, la, la. Merhaba arkadaşlar. Ben Doğan Doğan kanalına hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile beraberiz. Uzun bir ara verdik. Malum 2 senedir virüsten dolayı bu konserlere falan gidemiyorduk. Bu yaz konser ve festivallerden dolayı biraz derslere ara verdik. Festivallere gittik, konserlere gittik. O yüzden kusuruma bakmayın. Bundan sonra videolarım devamı gelecek. Bugün Odam Kireç Tutmuyor türküsünü çalışacağız. Arkadaşlar türküyü isterseniz baştan sona kadar bir çalayım. Hem çalıp söyleyeyim. Yani ara sazı çalacağım baştan. Ondan sonra direkt şana gireceğiz. Odam kireç tutmuyor, kumunu karmayınca. Odam kireç tutmuyor, kumunu karmayınca. Sevda baştan gitmiyor, sarılıp yatmayınca. Sevda baştan gitmiyor, sarılıp yatmayınca. Türkü bu şekil. İkinci satır, üçüncü satır. Onları da uzamasın diye. Burada hani kulağınız aşina olsun diye. Türkü 5-8'lik. Türküde değiştirme işaretleri si bem, siler bemol 2, yani si bemol 2. Sazın üzerindeki si bemol 2 notasına şey yapacağız, basacağız. Başka da notalar re notası var. Alt telin boşu. Si notası var. İşte siler bemol 2 şurası arkadaşlar. Si bemol 2'ye basıyoruz. Do notası, üstteki do notasını alıyoruz. La notası var. Genelde bu. Yani re, si, do, la notası, mi. Bu notalar yer alıyor. Bir de mi notası. Bunlar yer alıyor türküde. Türkü 4 satır. Yani 4-5, 4 satır ama genelde birbirine benziyor. Okuma tekniği şudur arkadaşlar. 5-8'i nasıl okuyoruz? Şöyle elimizi işte 2 dörtlük gibi sonda 3 vuruş yapacağız. Mesela 1, 2, ondan sonra 3, 4, 5. Yani ne yapıyoruz? Orada başta S var. S, 2 yaptık. R, R, R. Ondan sonra ikinci ölçüye geçiyoruz. Si, 2 vuruş yaptık. Do 2 vuruş. Ondan sonra do. Yani 5, 8 bu şekil. 1, 2, 1, 2, 3 şu şekil yapıyoruz arkadaşlar. Yani 1, 2, 1, 2, 3, 5, 8 bu şekilde okunuyor. Öbür türkülerde genelde 2 dörtlük, 4 dörtlük biz geçtik. Bugün 5, 8 türküye geçeceğiz. Bundan sonrakileri ben genelde Daha çok egzersiz ve kalıplar üzerindeki misal hangi kalıp daha türkülerden nasıl güzel çalınabilir onlara daha çok ağırlık vereceğim. Buraya kadar türkülerden devam ettik. Bundan sonraki daha çok işin teknik kısmına gireceğim. Yani teknik daha çok güzel çalmanız için bundan sonra onlara devam edeceğim. Evet arkadaşlar, türkümüzü Şam bölümünden direkt alıyoruz. Türkünün notaların üstüne, notalar işaretleri üzerine notalar isimleri yazmışım. Aslında nota isimleri öğrenmeniz lazım. 5 paralel, düz çizgi, 4 aralık. Notaların üstlerinde ok işareti olan da yukarıdan üstteyse yukarıdan aşağı vuruyorsunuz. Alttaysa alttan yukarı vuruyorsunuz. Yani ok işaretleri vuruş şekilleri yani üstten alttan bu şekilde gidiyor. Notaların altlarında da parmak numaraları. Yani hangi parmakları biliyorsunuz. Parmak numaraları ben size şeylerde göstermiştim. Beni bu videoyla eğer tanıyorsanız videolarım ilk birinci videodan itibaren izlemeniz lazım. Çünkü orada her şeyi detaylı bir şekilde anlattım ben size. Şimdi direkt türkümüze geçelim. Do, re, mi, mi, mi. Bir daha alalım iki ölçüyü. Do, re, mi, mi, mi. Devam edelim. Mi, fa, mi, re. Devam edelim bir tekrardan. Mi, fa, mi, re. Öbür ölçüye geçelim. Re, re, re. Şu mi, fa, mi, re, re, re'yi bir de birleştirelim. Mi, fa, mi, re, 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 re. İki ölçüyü aldık. Devam edelim öbür ölçüye. Es, mi, mi, do, re, re. Tekrar ediyoruz orayı. İki ölçüyü. Yani es, mi, mi, do, re, re. Es, mi, mi, do, re, re. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. Baştan son çaldığımız yere kadar gelelim. Durmadan. Es, do, re, mi, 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 fa, mi, re, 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 es, mi, mi, do, re, re. Tekrar edelim burayı. Do, re, mi, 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 fa, mi, re, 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 mi, mi, do, re, re. Arkadaşlar esleri dolduruyoruz. Esleri neyle dolduruyoruz? Bir önceki notaya göre misal oradaki S'i ne yapıyorum? R ile dolduruyorum. Yani dörtlük S, dörtlük R gibi düşünün. Devam ediyoruz. Re, do, mi, re, si, do, do, re, si, la. Tekrar edelim. Re, do, mi, re, si, do, do, re, si, la. Buradan baştan oraya kadar bir gelelim arkadaşlar. En baştan. Yani burada röpriz var. Oradaki işaretleri de yavaş yavaş öğretelim. Yani iki nokta üst üste orada röpriz, yani oradaki ilk başa konulduğu yere misal iki satır arasını çalacağız. Yani nerede dönüyoruz o röprizden? Odam kireç tutmuyor, baş oraya kadar dönüyoruz. Oraya ilk kere çalacağız. Baştan alalım. Do, re, mi, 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 fa, mi, re, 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 mi, mi, do, re, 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 do, mi, re, si, do, do, re, si, la. Tekrar ediyoruz. Es, do, re, mi, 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 fa, mi, re, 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 mi, mi, Do, re, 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 do, re, si, do, do, re, si, la. Şimdi buraya bir okuyayım arkadaşlar. Notalar üzerindeki hece bağları. Notalar üzerinde bir çizgi var, böyle oval bir çizgi. Oradaki hece var. Yani odam, kireç, oradan 3 notayı alıyor. Yani oradaki hece bağları, mesela bir hecede 3 nota varsa o heceyi okurken o 3 notayı çalman lazım. Şu şekil olacak. Es, odam kireç tutmuyor, kumunu kırmayınca. Bu şekilde arkadaşlar. Yani devam edelim arkadaşlar. Sevda baştan gitmiyor kısmından. İki ölçü iki ölçü devam edelim. Es, re, re, si, do, do. Tekrar edelim orayı. Re, re, si, do, do. Devam edelim. Do, si, re, do, si, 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 do, la. O iki ölçü tekrar alalım. Do, si, re, do, si, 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 do, la. Devam edelim. La, do, do, la, si, si. Oraya en son ölçü bir daha alalım. La, do, do, la, si, si. Buraya kadar o satırı devam edelim. Yani 1, 2, 3, 4. satırı. Sevda baştan gitmiyor orayı. Satır komple bir satır çalalım. Re, re, si, do, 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 si, re, do, si, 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 do, la, la, do, do, la, si, si. Buraya kadar devam ettik. Son satıra gidelim. Si, la, do, si, la, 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 si, do, re. Tekrar edelim. Si, la, do, si, la, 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 si, do, re. Şimdi son ölçüyü alalım. Son ölçüde de şu var arkadaşlar. Türkü burada bitiyor. La, la, la. Yani 1, 2, 1, 2, 3 gibi. Burada bir Roma rakamla yazılan şey, bir şey içine alınan bu birinci dolap, ikinci dolap diye geçiyor. Size şöyle anlatayım arkadaşlar. Türkü bitirdik ya. Sevda başta gitmiyor. Birinci çaldığımızda birinci dolap çalacağız. Yani birinci la si do re, la la si do re çalacağız. Röpüzü yaparken, tekrar ederken ne yapacağız? Birinci dolap değil de ikinciyi çalacağız. La la la. Ben baştan bir oraya kadar bir geleyim. Baştan son satırı alayım. Si la do si la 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 si do re. Şimdi birinci dolabı çaldık. İkinci dönüşte de ne çalacağım? İkinciye geçeceğim. Yani biri atla bir ikiye geçeceğim. Si la do si la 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 la. Son iki satırı işte sevda başta gitmiyor. Onun son iki satırı bir alayım arkadaşlar. Yani türkümüz burada bitti. Baştan sona kadar şu şekil. Es, re, re, si, do, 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 si, re, do, si, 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 do, la, la, do, do, la, si, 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 la, do, si, la, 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 si, do, re. Röpüz yapıyoruz. Es, re, re, si, do, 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 re, do, si, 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 do, la, la, do, do, la, si, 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 do, si, la, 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 la. İkincisinde ne yaptık? Birinci dolabı birincisine bir onu çaldım. İkincisine ikinci dolaba geçtim. Türkü burada bitti arkadaşlar. Baştan sona kadar bir çalayım. Hem çalıp söyleyeyim. Es.
Odam kireç tutmuyor, kulunu karmayınca. Odam kireç tutmuyor, kulunu karmayınca. Sevda baştan gitmiyor, sarılıp yatmayınca. Sevda baştan gitmiyor, sarılıp yatmayınca. İkinci satır, üçüncü satır. Onları da devam ederim ama ders uzamasın diye. Burada hani kulağınız aşina olsun diye. Başka bir gün, başka bir derste buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın. Sağlıklı günlerde kalın arkadaşlar. Bundan sonra dediğim gibi ben türkülerin tekniklerine gireceğim. Yani burada mesela daha güzel çalmamız için daha çok kalıp notalardaki kalıplar üzerine duracağım. İşte tavırlar üzerine duracağım.